Gel bir resim çeker bir süre. Oradan yine gider geldi oturursun oynarsın. Olmaz mı?
Olur.
Ee, çok seviyorum sizi. Sen de vallahi sen de çok seviyorum. İnan ki bak. Yeminle çok seviyorum. Canlarım ben. İkiniz birbirine uygun oynarsınız ya. Hoşuma gidiyorsun. Allah razı olsun. Oh. Hadi gezmeye gidiyor hadi. Kız çek lan. Vallahi çek Erdal. Arabada çıksın.
Ha?
Çek.
Araba niye çıksın ya?
Tamam hadi siz, siz konuş hani video çekiyorum ben.
Hadi çek Erdal. Bak bu torunumu gördüm.
Gülsen bunu arkadaşın neyin oluyor?
Torunun arkadaşını gördüm. Bu kız da tatlı, tatlı değil mi kız? Çok tatlı bu kız. Allah razı olsun.
Gülsen arkadaşın nereli?
Ha?
Nereli memleket?
Memleket.
Elazığ.
Bak bu arada zaten cana yakında. Vallahi yalan değil. Oh. Oh bize Kastamonu şeyiz. Ayısı demeyin de. <laughs>
on, on beş saniye kaldı. Biraz daha takıl.
Ah oynayın kızlarım. Allah ikisi de gördüm. Oh. Bu şimdi biri şey yapıyor tamam mı? Büyüdüyor. Biri içeride bakıyor. Yani biri şey var ya. Ara kaçtı. Baksana şuraya doğru. Dayağa bak dayağa.
Tamam aynen bitti.
Güneş var orada bakayım.